Allah o Azize'nin belasını versin. Keşke o ev yanıp kül olsaydı. Keşke ikisi de ölseydi. Ersan.
Benimle savaşırsan yenilen sen olacaksın.
Sen daha gerçek Azize ile tanışmadın.
İçine bir şey koymadınız değil.
Azize'nin elinden zehir olsa içilecek.
Yavuz!
Kızımın kılına zarar gelirse benden kork Fırat.
Ben verdim gitti. Sen de razı mısın?
Razıyım Cevdet.
Sen bu Azize'yi iyi tanıyor musun?
Ana sus.
Duygu'yla birlikte çalıştıklarını biliyor musun peki?
Kes sesini Pervin!
Defolun gidin bu evden hadi.
Belki de o yüzden seninle birlikte olmuyor.
Cemo sakın.
Sen benim karımın namusuna dil uzatamazsın.
Devran, istersen onlarla gidersin. İstersen de benim yanımda kalır, bana güvendiğini gösterirsin.
Benim yerim senin yanın.
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.